Kaçak et.
Onun da hakkı.
Kaçak et kesmiş.
Başak o ne demek?
Ne dedi lan?
Onun da hakkı diyor.
E, Erkek sonuçta onun da hakkı yani. Hoş teşekkür ederim.
Gökçe neredesin lan sen?
E, siz beni almayınca ben de Niyalarla P K attım geldim.
Ben seni almıyorsam bekleyeceksin alana kadar. Evet. Öyle bir şey yok.
Ayıpsın Onur abi şimdi tabii ki. <laughs> Sen ne diyorsan o.
Ha pardon. Ciğerci abi hoş geldin. Doğru evet. Doğru.
Gülten teşekkürler, yeni abone geldi.
Onur abi. Chat ceza diyor. Ne yapacağız?
Teşekkür ederim.
Abi ne böyle yapıyor?
Marul, Marul geldiğinde.
Yapacağız.
Marul geldiğinde cezalı.
Tamam.
Marul geldiği zaman. Gökçe beni Araplara karşı küçük düşürdüğün için benden özür diler misin İngilizce?
Tamam şu an cezalı.
Sana gömlek alacağım Onur abi.
Sen git beni konuşturma şimdi. He.
Ya Rabbi ya sabır.
Merhaba, teşekkür ederim.
He. Arkadaşlar Gökçe yeni şarkı çıkartıyorum.
Ne oluyor? Benim bilmediğim ne var?
Dinleteceğim şimdi Gökçe. Ben de şarkı çıkarıyorum yeni.
Yemin et.
Ama benim şey gibi işte. Aslandan kurban olmaz gibi yani o tarz.
Hadi.
Evet. Başlayalım P K'ya. Ben Gökçe'yleyim Mef. Gel Gökçe.
Fark etmez.
Hadi.
Gel. Tam burama bir tane sivilce çıkmış biliyor musun? otuz bir sivilcesi bir de Mef. Çok kötü ya.
Ne?
Tam şurama çıkmış ya. Hayır. O an o an. Hayır onun gibi anlamında yani kötü bir sivilce öyle denir oğlum. Öyle denir lan.
Öyle mi denir?
Öyle denir. Kötü sivilce çıkmış burama yani. Onu demek istiyorum.
Orada mı çıkıyor onun sivilcesi?
Vallahi buramda çıkmış. Çok kötü ya.
Neyse göremeyeceğin bir yerde. Çok da sorun etme Onur abi.
Gören olur belki Gökçe.
Onu gören olursa sıkıntı.
<laughs>
<laughs>
Başak biraz konuşur musun?
Siz konuşuyorsunuz, araya girmek istemedim. Gökçe nasılsın?
Aa estağfurullah.
Hayır Başak konuşmaz Mef.
Niye öyle duruyor mu?
Niye? Dilsiz mi?
Gökçe.
Efendim.
Gökçe.
Hah abi.
Beni duyuyor musun? Ha dilsiz ama.
Evet.
Beni duyuyor musun? Allah belası kar.
Evet.
Herkes senin gibi çenebaz mı?
Evet. <laughs>
Şarkımı açıyorum. Bak çok dürüst, birazcık dürüstsen, dürüstçe dinle tamam mı?
Onur hiç dinleyemeyeceğim şu an. Arkadaşlar çift tıklayabilir miyiz ya?
Tamam.
Mesela kötüyse de ki abi çok aşağılık, iğrenç olmuş de ve yapmayacağım.
Çok geriden geliyorum.
Eğer istemezsen bu şu an hazırlık aşamasında.
Kaybetmeyin.
Hadi aç abi dinleyelim.
Tamam abi.
Ben de tam dinleyip sana yorum yapacağım.
Tamam dinle evet açıyorum. Eski günlerdeki gibi iyi kötü çirkindik.
Hadi arkadaşlar hadi.
Geldin sevdiğim. Dünyamı karartmaya geldin. Daha bu başlamıyor yeni yani dur.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı, ellerimde ellerin kaldı.
Lan daha yeni başı başı.
Giden yıllarımda yıllarım kaldı. Seni düşündüm sabahlarda, seni düşündüm sabah
Nasıl?
Arkadaşlar çok geriden geliyorum ya. Of bu ne?
Beğenmedin mi lan?
Ben mi?
Devam etseydi bitmedi daha.
Bu kadar devamı yok. Beğenmedin mi?
Çok güzel olmuş geçiş. Yo beğendim ben.
Ha, kötü bir şey söylesen sen ne anlarsın diyecektim.
Bence iki üç laf daha koy araya.
Evet.
Tam şey yayını hemen bir milyon yapma müziği, tıklama müziği böyle.
Evet o, o tarz bir şey yapmaya çalışıyorum. Daha bunun başı.
Çok güzel.
Teşekkür ederim Gökçe.
Güzel olsun.
Efendim Mef.
Hayırlı olsun.
Abi klaplarda çalacak mı?
Efendim Mef.
Klaplarda.
Çalacak evet. Ortaköy Zıbar Club'la anlaştım.
Kanka bu ikinci zaten.
Gece dörtte.
Dilan ikinci bu.
Evet.
Yeliz beğendi mi Yeliz?
Tamam.
Acil yap yapıyorsan <laughs> kanka.
Sen
Acil iki, iki buçuk dakikan kaldı.
Hayvan! Hayvan!
Kardeş dediğin böyle olur.
Allah seni kahretsin.
abi yengeye attın mı şarkıyı?
Nereden rastladım ya?
<laughs>
<laughs> Nereden rastladın?
Nereden rastladım ya?
Kanka hemen son
Başak
Evet.
iki, iki buçuk dakika.
nasılsın Başak?
Oha P K bitti.
Hayır vallahi duymamışım.
Yo dur.
Ne haber demiş de duymadım.
Ne haber dedi, duymazsın. Aklın itliğe çalışıyor çünkü.
Şarkını dinliyordum.
Duymazsın. He. Duymazsın. Aklın it...
Şarkını dinliyordum.
Mev sen istersen onu iç sonra yayın aç. Bitir artık oğlum, bitir lan.
Abi boğazım kurudu. <laughs>
Atamam.
Allah Allah. Arkadaşlar son bir dakika elli saniye. E, tekli cezalı Gökçe, tekli cezalı olsun.
Tekli cezalı mı? Şimdi mi söyle?
Ya niye öyle yapıyorsun ki tekli?
Tamam.
Abi tekli olmasın.
Yoksa ben kaybediyorum. Gidişata göre ondan.
Ben kaybediyorum.
<laughs> Şu an karar verdi. Demek öyle.
Evet tamam, tekli değil takımlı lan.
Yok tamam tekli tekli Allah aşkına tekli
Takımlı cezalı buyurun.
Sözü
ya.
Gökçe
Çek ne var diyor.
Gökçe.
Hadi çek.
itiraz ediyor, ne yapayım? Tamam takımlı takımlı tamam.
Söz mi bilmem, olabilir o
Bu arada yarın arkadaşlar yarın biri iki geçe banım kalkıyor yarın.
Ya kaybettim ya.
Oo.
Biri iki geçeye kadar yine yedek hesaplayın.
Arkadaşlar tekliymiş.
Tamam.
Bari Gökçe'ye geçeyim.
Aşkım neredesin?
Sevinsenize buna. Niye kimse tıklamıyor harbiden?
Sebastian Cheesecake'le kutlayalım bunu yarın istersen.
Yani?
Sebastian Cheesecake ne lan?
İşte cheesecake.
Yani başka ne yapalım?
Annenin yaptığı düz portakallı kek olmuyor mu?
Olur o da olur.
Arkadaşlar lütfen bari Gökçe'ye geçelim ya.
Annene uyuz oluyorum artık. Hala rüyalarıma giriyorum.
Tekli ben yapamam ceza meza.
Vallahi billahi. yüz birde beni yendi.
O kadar keyif almış ki bir dahaki ne zaman diyor.
Yok yok daha onunla oynamam. Muhsin abi hoş geldin abi.
Çok özür
maybe. Kanıma giriyorsun tabi, çok sevdin yanıma.
Saydancan hoş geldin. Şarkı söyleyeceğim.
Ya Mef.
dilerim.
Mef.
Kaçırdık.
Kapasana oğlum.
Abi
Kapasana telefonu lan.
Karadağlı teşekkürler.
Yayındayız oğlum, kapasana bura WhatsApp lan.
Takımlı takımlı.
önemli önemli bir şey vardı, hemen kapatıyorum.
Lan önemliyse yayın yapma.
Ben otuz saniyede ne söyleyeyim şimdi
Evet.
Gelmelidir my baby maşallah.
ya eyvah.
Dört bin kere fırladım barikat kurdum cana yollarına.
otuz saniye ne söyleyeyim? Hadi!
Ne benim ne de yarınlarıma.
Lütfen. Arkadaşlar lütfen son otuz saniye.
Yandık baba sevda ocağında.
Çek vur çek.
Arkan Aslan hoş geldin.
Tekli ve ben şu an ceza yapmak zorundayım.
İçmedim bir şey çünkü
Yapmayayım.
Bütün ailem toplandı.
kelime
Takımlı değil tek.
Çek ne var diyor. Hadi yenilmek yok.
Dikkat et güzel düşmeden yürü.
Bazen bana.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa gelsin.
Hayır son on beş.
Neden var güzelim, sen de öyle bir güzelsin ki
Son on beş arkadaşlar.
on saniye on saniye.
canım
Beyler son on beyler.
cananım.
Allah.
Oo!
Bilet
Tamam tamam. Tamam. Biz de bir takımız.
Özgür Konak.
Tamam.
Özgür Konak Radnaya Muhsin. Özgür Konak Radnaya Muhsin.
Eyvallah.
Derin doksan dört.
Ulan size helal olsun, adamsınız be.
Dünkü İngiliz şarkım
Kardeşinizi yalnız
Teşekkür ederim.
haklısın.
bırakmadınız. Helal olsun be.
Eyvallah.
Vay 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 vay.
Beş kişi bir araba Azer, rakamın ne?
Onur.
Gökçe ceza yazacağız şimdi, ceza yapacağız.
Onur. Onur, Onur.
Ne?
Gökhan'ı soruyorum ya, şimdi geldi. Geç kaldı.
Tamam geç kaldı, yapacak bir şey yok. Erken gelir bir dahakine inşallah. Evet. Mef kaybettiniz. Şimdi ben senaryo yazacağım Gökçe'yle. O iğrenç senaryoyu oynayacaksınız ikiniz Başak'la.
Abi cezalı değildi, tekliydi bu arada.
Neyi ceza değil lan? Ceza dedik baştan.
Abi az önce de sen yapmadın, olmaz. Chat yıkılıyor şu an.
Hayır onlar sayılmaz. Bu ceza Mef.
Abi şu an chat yıkılıyor.
Mef.
Böyle.
Pış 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 bak. Ee, yapacaksın.
Abi.
Gökçe. Şimdi canlı yayında, canlı yayında seninle beraber e, dublaj yapacağız.
Abi.
Tamam mı?
Tamam.
Ben Mef'i konuşacağım, sen Başak'a.
Tamam.
Mef. Sadece dudak ve mimik yapıyorsun. Ben seni konuşuyorum dublaj. Gökçe de Başak'a konuşuyor.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Hadi.
Bir dakika boyunca ceza yapacaksınız.
Tamam.
Tamam, güzel, keyifli bir şey.
Başlıyor mu? Gülmek ve konuşmak yok ama.
Ses çıkarmayacaklar ama ağız oynatacaklar.
Tamam.
Hiçbir şekilde ses çıkarmak yok, tamam mı?
Ben baştan mı konuşuyorum?
Biz ağzımızı mı oynatacağız?
Evet.
Siz ağzınızı oynatın, mimik yapın bir yandan da.
Tamam. Tamam.
Ağızlarını oynatınca biz seslendirelim.
Tamam.
Biz şimdi bak, hayır biz oynatınca onlar yetişecek. Biz konuşunca onlar yetişecek, tamam mı?
Tamam, tamam.
Bu da Onur Sermik'in fikridir, çalmayın arkadaşlar. Evet başlıyoruz. Of ne sıcak hava ya.
Wow.
Oynasana Mef. Ha, ha. Ne sıcak hava, götüme yapıştı donum, götüme.
<laughs> Ay ne kadar da kibar bir erkek ya, aman Allah'ım.
Of şu karıya bak, acaba yapıştırır mıyım?
Ee, mümkün değil çünkü ben bir doksanlardan hoşlanıyorum.
Gökçe beni duymuyorsun. Geri zekalı. İç sesi konuşuyor. <laughs> Gülmeyin lan. Siz gülmeyin. Evet. Neyse ne, kaybedecek neyim var ki? Zaten başıma gelen her şey geldi. Bütün kötülükler. Gideyim konuşayım karıyla da belki bir şey olur. yirmi gündür cacığım.
Çok fazla dış sesli düşündü ama konuşsun bakalım, hadi dinliyorum.
Selamünaleyküm.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, burada sizi ilk defa görüyorum.
Ben de sizi ilk defa görüyorum. Nereden geldiniz?
Adana merkez.
Patlıyor mu herkes?
Cezaevinden yeni çıktım da.
Oo. Ay. Ses teli ameliyatına ihtiyacınız var gibi ama neden girdiniz acaba içeri?
Evet, biraz rahatsızım, evet. Biraz rahatsızım.
İçeri niye? İçeri neden girdiniz?
Of karnım çok ağrıdı, bir saniye hanımefendi. Bir ayağa kalkayım dur, karnım çok ağrıdı.
Evet farkındayım. Koktu hep buralar beyefendi.
Karnım çok ağrıdı ya. Of.
Burada mı gerçekten?
Hanımefendi osurmadım, karnım ağrıdı dedim.
Tamam da tuvalete kadar tutamaz mısınız beyefendi?
Hanımefendi.
<laughs> Buyurun.
Çok kötü yaptılar ama ya. Yapamadılar Gökçe.
Ya bir dakika bir geçti bile zaten yeter de.
Hmm,
Sen Mef.
Abi Başak yine durdu bir şey yapmadı. <laughs>
Mef.
Ama beni ayağa kaldıracak bir şey yaptırmadı ki Gökçe.
Sen
doğru.
sen niye aynı mimiği yaptın? yüz elli tane mimik kullanırken.
Ben mi? Ben sadece dudağına baktım abi.
Keşke lavabo nerede diye sorsaydım.
Abi.
Ben devam edecektim. Misafir umduğunu değil bulduğunu falan.
Allah kahretsin ya.
Arkadaşlar ne var ne yok abi? Yeni cezalı mı?
Of. Alp Ayaloğlu iyi yapıyordu onu harbiden ha.
Endoplazmik retikulum hoş geldin.
Cezalı mı?
Okurum abi, okurum.
Alp Ayaloğlu'nu arasam mı yine acaba? Hiç aramadığım halde kafama göre.
Hoş geldiniz.
Oo! Hoş geldin abi.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Gökçe.
Eyvallah. Mühendis baba.
Aa, efendim.
Ee, yeni şarkı çalışacaksın. Sana yeni şarkı bulacağım bir tane yine.
Tamam.
Tamam mı?
Abi nereye kadar?
Tamam.
Ne?
Arkadaşlar çok geriden geliyorum ya.
Nereye kadar? Bu ne o? Proje mi?
Ya bir tanesini patlatacağım işte onun bir şarkısını. Çok iyi bir tane söyleyecek bence. Bulacağım onu. Hangisi olduğunu.
İkisi de ikisine de sekiz bin tane video çekilmiş. Impossible iyi geceler.
Cane'ye mi? Şeye mi? Sabah olmadan.
İkisine de, ikisine de.
Caney çok güzel ama ya.
Ben Cane'yi çok beğeniyorum bu arada.
Ay teşekkür ederim.
Vallahi çok güzel Caney.
Rica ederim canım.
Vallahi. Hangisi daha iyi sence?
Çok sağ ol.
Sabah olmadan mı Caney mi?
Sayenizde.
Estağfurullah Cane, Cane.
İkisi de çok iyi.
Bence de Caney.
Siz, siz de chat. Ramazan mı?
Caney.
İki dakika kaldı.
İki dakika.
Mustafa bin dokuz yüz yetmiş iki. Gökçe biraz Caney'i söyle
O zaman
Gelmiyor Gökhan, gelmiyor.
bari.
evet ya.
Tamam.
Biraz söyle harbiden lan.
Oo, Ufuk Saltik teşekkürler söylüyorum hemen.
Gelmiyor.
Ya Mef bu sol kulak çınlayınca küfür mü ediyorlardı ya? Bana karalar küfür ediyor genelde arkamda.
Öyle yap, öyle yap.
Öyle yapamam. Burnum estetik benim.
Şöyle yap.
Oğlum hep elime geldi ya. Allah belanı versin.
Teşekkür ederim.
Sensiz halim soran mı var?
Aynen arkadaşlar, hız görevi gelmiyor. Ne varsa şu an atabilirsiniz.
Yaralarımı saran mı var? Dön gel seni tutan mı var? Hasretin cana yetti ya.
Şu an atabilirsiniz arkadaşlar. Hız görevi gelmiyor ya.
Sensiz halim soran mı var?
Kaybediyorum. Sürekli kaybediyorum anasını satayım.
Yaralarımı saran mı var? Dön gel seni tutan mı var?
Gökhan teşekkür ederim.
Hasretin cana yetti ya.
Teşekkür ederim ama çok geriden geliyorum ya.
Attığım adımda izin var, baktığım aynada yüzün var.
Huu, teşekkür ederim.
Hep bu canımda gözün var.
Arkadaşlar ne varsa şu an atabilirsiniz. Çok geriden geliyorum.
Neredesin cane?
Bari bunları geçelim. Teşekkür ederim.
Yüreğimde sızın var, hayatımda
Geçelim arkadaşlar.
Lan P K gidiyor. P K.
izin var.
Alo.
Neredesin cane?
Teşekkür ederim.
Ciğerim yani.
Teşekkür ederim.
Attığım adımda izin var, baktığım aynada yüzün var.
Teşekkür ederim.
Hep bu canımda gözün var. Neredesin?